Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Orta koridorda Veigar oynuyoruz. Karşımızda Orianna var. Elomuz Plat 4, Plat 3'e çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar bu maçta bana alt koridorda Emirkan eşlik ediyor. Selamlar dostum.
Selamlar abi, nasılsın?
Sağ ol dostum, teşekkür ederim. Senden ne haber?
Ben deyim abi.
Haydi bakalım Emirkan'la birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim. Eyvah, bunu kaçırmasaydım iyiydi. Bir de üstünden Orianna'dan biraz dürtüldük. İş görür diyelim. Dostlar farma yatacağız elimizden. Eyvah eyvah geliyor, bu beni gene dövecek. Farma yatacağız elimizden geldiği kadar. Bunun dışında videoyu çok uzatmamak adına kayda kısa bir ara vereceğim. Olur da iyi gelirse devam ederiz. Haydi bakalım. Dostlar alt koridora doğru hafiften bir indik.
Kovala.
Emirkan orada bir aksiyon yarattı. Ben de konumu aldım. Şöyle öncelikle bir Lux'a bakayım diyecektim. Lux buradan çıkmaya çalışıyor ancak manası yok. Lux'tan bir killimizi çıkartalım. Devamı var mı? Devamı var mı? Ay güzel dodge, güzel dodge, güzel dodge. Biz burada yamuluruz, biz burada yamuluruz. Şöyle bir adım geri. Bir tane Q sallasam. Bir dodge. Ölüm. Dostlar kayıt zamanı. Burada bir şeyler çıkacak gibi gözüküyor. Tamam, tamam, tamam. İlk killimizi çıkarmayı başardık. Bakalım Kai'Sa'ya bir şey yapabilecek miyiz? Ben çok ümitli değilim ama. Yuumi salsak mı dostum? <laughs> Tamam haydi bakalım. Lux'u da çıkarmayı başardık. Dakika 10'a yaklaşırken 60 farmımız, 3-0-0'da skorumuz var. Maç bizim için iyi gidiyor. Bizim takımda 4'e 5 önde iş görür diyelim şimdilik. İyi bize biraz yaklaştı ama ondan sonra fikir değiştirdi galiba. Kai'Sa'yı göremeyince diyeyim. Haydi bakalım. Devam. Dostlar Orianna aşağıya doğru gidiyor. Ben de şöyle hafiften bir Ori'yi kapattım. Bakalım ne olacak. Bizim takımdan gelen giden kimse yok. Ben bana gelirler sanmıştım ama kimse gelmiyor bana. Tamam, çok kötü konumlandık. Shutdown'ı verdik. Eyvah eyvah. Ne olacak halimiz, tamam. Dostlar Queen Bee üstüme üstüme geldi ama bence çok iyi bir fikir değil diyeyim Queen'e. Böylelikle Queen'i de aradan ayıklamış olalım. Şurayı hızlı biteceğim. Karşı takımdan kimseyi göremiyorum. Hemen dönelim. Dakika 16'ya geldik. Bizim 132 farmımız var. 5-1-0'da skorumuz var. Ancak maç 12-12 oldukça kafa kafaya bir şekilde devam ediyor. Dostlar Diana peşimde. Tamam. Şöyle bir... Aha. Tamam. Tamam. Emirkan'ın bana doğru geldiğini görüyorum. Bizim bu kule düşecektir dostlar. Ancak sonrasında acaba bir şeyler yapabilir miyiz? Bir tane daha... Evet. Evet. Vallahi vurdurdu.
Tam şuraya, tam şuraya.
Emirkan aldın mı onu? Eyvah kaçtı mı? Vallahi güzel çıktı. Güzel çıktı. İkinci kere de alameti vurdurmayı başardı. Ancak Master Yi orada bir devam etti. Bence çok iyi olmayacaktır sonu diye düşünüyorum ama. İş görür diyelim. Kötünün iyisi gibi oldu. Kai'Sa yukarı itiyor. Eyvah eyvah çok kötü yakalandım. Yuumi yaşat beni. <laughs> Tamam haydi bakalım iş görür diyelim. Dostlar burayı biraz kötü oynadık. Tam olarak skilllerimizi güzel kullanamadık diyeyim. Şuradan maviyi alalım. Alışveriş yapıp devam edelim. Dostlar karşı takım Ejder'de. Ben de şöyle bir konumlandım. Şöyle bir Kai'Sa'ya bakayım. Kai'Sa olmadı. O zaman Ejder'i çalacağız. Şöyle bir şey. 1 QW. Maalesef işe yaramadı. Renekton burada. Burası çok fena olur. Hemen hızlı hızlı Diana'yı çıkartalım. Ondan sonra ben şuradan şöyle bir atlasam oraya doğru. Yetişebiliyor muyum kimseye? Yok. Kimseye yetişemedik. Master'ı tekrar kaybettik dostlar. Ona yapacak çok bir şey yok. Kamikaze'yi seviyor. Sonra da FF'ini veriyor. <laughs> Ay Allah bir taba basayım. 1-7 oynuyor. Niye öyle yapıyor tam olarak bilmiyorum ama solo queue burası. Yapacak çok bir şey yok. Bizim için maç güzel gidiyor. Dakika 21'de 159 farmımız, 6-1-0'da skorumuz var. Bu oyun pek asist vermiyoruz dostlar. Haydi bakalım. Tamam. Dostlar karşı takım buralarda hafiften toplanmış. Ben de şöyle bir oraya doğru hareketlendim. Şöyle bir kafes açalım. Güzel. Diana olur. İş görür diyelim. Diana'yı hızlı bir şekilde çıkardık. Evet. Kamikaze Master'ımız. Koştur koştur. Anam. Evet. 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 Bir stun. Bir stun. Stun yok mu? <laughs> Stun'a gerek de yok dedi Renekton. İşini halletti. Ancak bu fight'ın geri kalanı var mı? Ona bir bakacağız. Bir şey çıkar mı diye. Yok. Tamam. Sorun yok, sorun yok. Atakan almalarını engelledik. İş görür diyelim. Emirkan alt koridoru itiyor. Ben de şöyle üstten hafif hafif devam edeyim. Edeyim mi? Tamam. <laughs> Tamam, haydi bakalım. Durumumuz fena değil dostlar. Mece'miz steklendi. Artık onu çevirmemizin de vakti geldi. Tamam. Dostlar, Diana ile bir karşılaşma halindeyiz. Hiç ölmeye niyetim yok. Benim buradan acil kaçmam lazım. Diana şu atlamasını kullandıysa hemen biz de şöyle topuklayalım. Burada başımız belaya girmesin. Hafiften bir canımızı dolduralım. Ondan sonra aha Master Kill aldı. <laughs> Tamam tamam, iş görür iş görür. Şöyle Emirkan'ı anam double'ı bile yaptı. Sonradan açılıyor herhalde. <laughs> 5-8 oldu.
Hı.
Fena değil. Dostum ben Renekton'un yanına doğru gidiyorum ama Renekton da bu tarafa doğru geliyor. Renekton şuna bir tane dokunsaydın ya dostum. Tamam. Atakan'a başlıyoruz. Dakika 24'teyiz. Oyun ilk başlarda oldukça kafa kafa kafayaydı. Ancak şu anda biraz daha bizim takımın üstünlüğüyle devam ediyor diyebilirim. Durum şimdilik bundan ibaret. Atakan'ı da hızlı bir şekilde çıkardık. Keyfimiz şimdilik yerinde. Ancak LeagueOfLegends bu. Sürprizlerle dolu. Anam Baron kolu geldi. Emirkan'dan. Haydi Emirkan yapalım. Dediğim gibi LeagueOfLegends bu. Sürprizlerle dolu. Ne olacağı belli olmaz.
Neyimiz var?
Emirkan geliyorum dostum Ejder'e doğru. Ama şuralarda Orianna var. Tamam. Beni ultiledi. İş görür diyelim. Evet, C'miz var. C'miz var. O açıdan biraz rahatız. Diana'mız var. Diana'ya şöyle bir çalış. Tamam. <laughs> Diana öyle bir atladı. Ben şöyle hafiften bir devam edeyim. Eyvah eyvah. Burada neler neler oluyor. Burada neler neler. Öldü. <laughs> Ay Allah'ım.
<laughs>
Kai'Sa görünmezdi. Benim ulti Kai'Sa'yı kesmeye yetti. İş görür diyeyim. Tamam. Emirkan C'ni kullandı. Biz hemen baskıya devam edelim. Karşı takımda sadece bir kişi hayatta. Bir şey yapabilecekler mi? Bir karşı koyabilecekler mi emin değilim ama güzel baskımız var şu anda. Orianna buradaymış. Şöyle bir dodge atsam. Bir de böyle yapsam. Anam orası iyiydi dostlar, oynayaydık orayı. Neyse. Takım geriye pinkliyor. Haydi bakalım onlara ayak uyduralım. C'imiz vardı ama kullanmak <laughs> nasip olmadı diyeyim şimdilik. Durum fena değil. Dakika 26'da 188 farmımız. 8-1-3 skorumuz var. Bizim takımda 18'e 29 önde. Dostlar Yuumi'yi yanıma aldım. Karşı takım geliyor. Şurada bir tuzak kurdum. Bakalım buradan kimse geçecek mi diye. Kayıda da başladım. Yok mu? Kimse geçmeyecek mi? Ay bir saniye daha bekleseydim olurmuş. Olurmuş, olurmuş. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Tekrar şöyle bir hafiften konumlanalım. Bu Queen. Aha. Tuttu mu? Bu sefer de mi olmadı? Ulan Queen. Neredesin? <laughs> Queen. Aha. Queen'i ararken Diana'yı bulduk. Bu sefer katledildik. Biraz fazla güvendim. Sanki Yuumi'nin bana vereceği kalkana bizim MC istekleri gitti. Veigar'da çok aldım. Bir item değil ancak takım arkamı topladı diyebilirim. Emirkan botu itiyor. Yuumi, Renekton ve Master da orta koridordan baskı arttırdılar. Bence gidip Emirkan'a katılmaları lazım onların. Hatta Renekton tapa gitti. Daha da iyi. Haydi bakalım, biz biraz şımardık. Cezamızı kestiler. Tamam. Dostlar üst koridorda Renekton'un bir mücadelesi var. Ben hemen oraya doğru gidiyorum. Şuradan Ori kapatıyor mu diye bakacağım. Şöyle bir şey yapsam, bir de böyle bir şeyler yapsak. Tamam tamam. Anam Emirkan daldı. Emirkan biraz derindi derindi.
Yanlışlıkla bas.
Tamam tamam tamam. İyiyiz iyiyiz. Sorun yok, sorun yok.
<laughs>
Şöyle. Aha Kai'Sa bu taraftan geliyorsa. Gene yakalandım. Dur ben yakalandım Master. Sen gösterme kendini diyeyim. Yok mu burada bir şeyimiz? Tamam. Şunları bir toplayalım. Bakalım burada da daha bir devamı gelecek mi? Şöyle hafif hafif yaklaşıyorum. Hiç istediğim gibi bir tuzak kuramadım bu oyun ama <laughs> iş görür diyelim şimdilik. Yok, gene bulamadık. Anam. Queen geliyor. Oynar mı üstüme? Yok. Queen'in oynama niyeti yok. Bir de burada bir beklesem. Buraya da yok. Neyse. Devam dostlar. Dostlar aksiyon alt koridorda. Oraya doğru anam. İlerleyemiyorum. Burada. Burada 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 burada.
Kaçtım. Kaçamadım. Ah. <laughs> Allah'tan Emirkan peşimizi topladı. Yoksa bu maçta güzel satışlarım var dostlar. Çok iyi gidiyordum ancak şu anda durumumuz biraz fena. Evet Master iyi sattık demiş Master da. Şurada o tek başına 3 kişinin arasında dalman çok iyi değildi. Neyse. <laughs> Emirkan bitti, kameramı oraya çevireyim. Çıkması pek mümkün değil. Ancak bir kişi de çıkardı. Var mı bir tane daha? Haydi bakalım.
<laughs>
Devam. Dostlar şöyle bir ufağından bir bilgilendirme yapalım. Master, ben ve Yumi Baron'dayız. Karşı takımda Renekton'u kovalıyor. Hızlıca şu Baron'u çıkartıp Renekton'a yanaşsam acaba bir şey olur mu diye bakacağım. Şöyle bir gelelim. Pek bir şey olacağı yok. Zaten yakalandık da. Tamam. Baron'umuzu aldık. Maalesef Renekton'da yok. İş görür diyelim. Devam. Dostlar Renekton tapı itiyor. Biz tuzak kurmuştuk. Kabak gibi ortaya çıktı tuzağımız. <laughs> Maalesef yapamadık oraya bir şey. Quinn Split'te ben ama şöyle bir planım var. Şöyle bir planım var dostlar. Şöyle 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 bunların ne varsa basayım. Ondan sonra da Zhonya'ma da basayım. Niye bastıysam Zhonya'ya. <laughs> Neyse tamam. Zhonya oldukça gereksizdi ancak iş görür diyelim. Şöyle bir kafes. Anam işe yaramadı kafes. Bir adım geriye atmam lazım. Burada yoksa yamulacağız. Ondan sonra kuleye çalışma. Anam. Ya neyse. Tamam. Biz gene katledildik ancak. Takım işin geri kalanını halletti diyebilirim. Şimdilik durum bundan ibaret. Emirkan dostum eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ellerine sağlık.
Senin de ellerine sağlık diyeyim. Karşı takımın son elemanı Kai'Sa. Emirkan çalışıyor. Renekton'dan bir stun geldi. Çıkar mı bir şey diye bakıyorum. Kai'Sa'yı katledemeden Nexus'u aldılar. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın gece saatler 12.00 gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.